Nikah kıyıldıktan sonra etilere gelenler olduğu gibi düğünden erken çıkanlar da var. Barış Arduç mutlu günün şahitlerinden. Allah tamamını erdirsin. İnşallah e, mutlu güzel bir evlilikler olur. Eminim öyle olacağına da. E, beklediğimiz bir düğündü zaten. Çok seviyoruz ikisini de mutluluklarını paylaşmaya geldik. Çifte tavsiyeleri oldu mu? Merhaba arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Birsen Altıntaş dava sürpriziyle gündem oldu. Elçin Sangoyet cevabı gecikmedi. Birsən Altuntaş ilə Elçin Sanqo arasında gəlirəm. Dizi sektorunda yaşanan tekelleşmə iddiaları haqqında yaptığı açıqlamaları ilə gündəmə gələn Birsən Altuntaş Elçin Sanqo-ya dava açdı. İkili arasında yaşanan atışmalardan sonra Elçin Sanqo Birsəl Altuntaşa girilmişdi. Elçin Sanqo Birsəl Altuntaşa sürpriz yapacağını söyləyərək qalqanın fitilini ateşlemişdi. Daha sonra belgelerle konuşan Elçin Sango, bu durum üzerine iki sürpriz daha yaptı. Sosyal medya hesabından Taşa dava açtığını duyurdu. Birsen Altuntaş'tan cevap. Ünlü oyuncu Elçin Sango, dün sana iki sürpriz daha var diyerek Altuntaş'a dava açtığını ilan etmişti.